Herkese arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Cargo Simulator 2019 oynuyoruz. Arkadaşlar hiç videomu beğenmiyorsunuz. Ben de bir değişiklik yapayım dedim. Belki buna beğenirsiniz diye bu videoyu çekeceğim. Şimdi bugün gezeceğiz, tozacağız. Yük alabilirsek yük alırız. Ama arkadaşlar benzin alamayız. Çünkü benzinimiz hem dolu hem paramız yok. 2 liramız var. Allah'tan eksi değil. Neyse arkadaşlar, biz buradan konumumuzu ayarlayalım. Konum ayarlanmıyor, Allah belanı. Arkadaşlar ben böyle şeyin ta inşallah oyun yapımcısı izliyordur ya da harita eklemeyi yapar. Harita inşallah oyunu ya kafam karıştı. Şimdi arkadaşlar burada şimdi ben bir tane araba çarpmak istiyorum ama bunun taktiği var. Girin, trafiği yoğun yapın. Yoğunmuş zaten, boş boşuna girdik. Hadi lan. Arkadaşlar. Lan. Aha. Yes be. Bir tane araba var. Bakın arkadaşlar, bu oyunda en sevmediğim özellik araba sadece 87 88 falan gidiyor. Yüzü geçemiyor. Sinir oluyorum. Ama şuradaki arabayı arkadaşlar bir artistik yapmak istiyorum. Bak şimdi ne yapacağım. Arkadaşlar şimdi bak. Dur. Dur. Direksiyon. Allah. Oha. Allah belanı. Arkadaşlar başka arabaya çarpalım. Çünkü ben... Aa dur. Şuradaki Punto'ya çarpabiliriz. Bir tane Fiat Punto varmış şurada. Önde. Lan geçti beni. Tabii geçer. Benim çok yavaş giden bir tırım var. Arkadaşlar 2019 mu daha güzel? 2021 mi? Bu arada 2021 buna tek atar. 2021 tek atarsa niye bunu oynuyorsun derseniz arkadaşlar belki bunu beğenirsiniz ve bir değişiklik olsun. Yani bir değişiklik olsun. Videomuz kaç dakika olsun onu da ben bilmem. Ben orasını bilmem. 2 dakika sonra. Bak arkadaşlar net bu arabaya çarpacağım. Net bu arabaya çarpacağım.
Lan ben daha deminden beri gaza basmıyorum. Ben diyorum neden bu kadar şey? Allah Allah, neden bu kadar yavaş gidiyor araba? Neden düşüyor? Neyse gaza basmıyorum. Abi ben senin gibi oynuyorum. Arkadaşlar ben niye böyle bir şey yaptım? Ben niye böyle bir şey yaptım bilmiyorum. Ya ne güzel şeyini oynayacaktık ya. 2020 neyse hatıra olsun. Arkadaşlar ben bu oyunu 2019'da indirmiştim. 2021'de de 2021'ini indirmiştim. O zaman bu oyunu çok seviyordum ama 2021 geldikten sonra her şey daha yeni başladı. Geldi işte. Bu oyuna gıcık kaptı. Aha. Şuradaki puntoya adam ol. Adam olacaksın. Şu arabayı yan çarpayım mı? Arkadaşlar ben hep böyle şimdi arkadaşlar şu arabayı yandan uçurdum. Şuradan orta şeritten gidiyor arkadaşlar. Anlamasın. Hadi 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 şu kırmızı arabayı çarp. Haydi bismillah. I knew. <laughs> Şuna aslında çarpabilirdik. Dur. Aha artistik yaptıran şey. Artistik yaptı bana. Bak artistik yaptım. Yok buydu lan. Arkadaşlar bu bana artistlik yaptı. Vurduk çamurluktan. Neyse intikamımızı aldık mı? Aldık. Şimdi rahat rahat arabamızı sürebiliriz. Orada arkadaşlar oyunda oyun ehliyeti alınmıyor. Bak bu oyun çok da sarmıyor yani ama sarıyor ama çok da sarmıyor. O nasıl oluyor? Çok sarmıyor ama sarıyor gibi. Yani sarıyor gibi de ama sarmıyor. 2021 daha çok sarıyor. Çünkü onda daha çok özellik var. Ve bunda her şey beleş arkadaşlar. O yüzden sinir oluyorum. Her şey beleş. Yani 2021 bu arada gerçekten tek atar. Kendi paranla gidiyorsun, bir şey alıyorsun. Bunda hiç öyle değil. Arkadaşlar otobanda değiliz bu arada, köy yolundayız. Ben şu an neredeyim bakalım? Ben Ankara'dayım. Ben kendimi Erzurum'da sanıyorum. Burada bu video bayağı editli olacak arkadaşlar. Söyleyeyim. Yani sonra söylemedi söylemeyin. Söylemedi demeyin yani. Çok güzel bir kapak fotoğrafı seçtik arkadaşlar. Güzel bir kapak fotoğrafı. Şöyle arkadaşlar bu arada şu an arabayı test ediyoruz. Birazcık oynayalım. Videoyu kaç dakika 6 dakika. Neyse lan birazdan bitireceğiz. Birazdan bitireceğiz. Birazdan şu sağ dönüşte bitireceğiz belki. Belki ama belki. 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 Neyse. Arkadaşlar bak, bir günde yeşil ekran hayranı olunur mu? Olunur. Ben oluyorum çünkü. <laughs> Çok komik ya. Çok komik. Ben deliyim. Erkek. Erkek adam böyle. Arkadaşlar burada ben bir şey demiyorum. Burada ben sağ dönüşte bitiririz dedik. Sağ dönüşü geri gidiyoruz. Geri gidelim. Videoyu bitireceğiz. Arkadaşlar 2021 daha güzel bu arada. O zaman niye bunu oynuyoruz? Bunun en sevdiğim özelliği bakın şu. Beyaz olması direksiyon. Çünkü öyle. Öyle. Bir de ben bunu daha önce 2019 yılında böyle modifiye yapmıştım. 2019'dan bu arada vallahi 2019'dan beri bu oyunu oynamıyoruz. 2019'dan beri oynamıyoruz bu oyunu. Yani en son 2019'da bıraktım oraya. 2021 çıkınca unuttum oyunu, gitti. Oyun gitti. Bu oyunu bıraktım. Gittim 2021'e. Çünkü o daha çok sarmaya başladı. Arkadaşlar şuraya geçelim. Şeyler özeldir. Neyse. Arkadaşlar videomuz bu kadar olsun. Abone olmayı, like atmayı, bildirim açmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Hoşçakalın ve bye bye. Go.